Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sen de aç videoyu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi bomba gibi bir video bekliyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çok soğuk değil mi? Çok soğuk açtım.
Evet.
Başım ağrıdı ondan.
<laughs> Başım ağrıdı.
Bugün başım ağrıyor.
Regli.
Bugün çekmeyelim.
Uyuyacak şimdi ama korku şey izlerken uyuyacak.
<laughs>
Arkadaşlar bugün korku filmlerinden sahneler izleyeceğiz. Türk korku filmlerinden. İşte cinli minli.
Adna, Adna.
Tamam, asla adını anma. Hangi filmdi o?
Hablis.
Ya biz dün Magi diye bir film izledik. Altımıza sıçtık biraz. Onun sahnelerini izlemeyeceğiz ama
Parantez içinde sıçtılar.
en korkunç Türk film sahneleri diyor.
Çok sıçtı.
İşte ondan sonra iki tane daha videomuz var. Bakalım.
Korku korku.
Genelde bence de belli etmiyor. Yoksa
Öyle yapıyor. İrkiliyor sadece.
Niye niye gece benim yanımda yatmayı o zaman deniyorsunuz hepiniz?
imkansız ya.
Ne kadar boş muhabbet çevirirsen.
Hadi videoya geçelim.
Senden ötürü
Şunu başa alalım.
deneme yaptık.
Evet.
Siktir orada. Ben bu hoca mıydı, hacı mıydı, hoca mıydı neydi?
Ne ya?
O ne lan?
Ayak.
Oy.
Evet, bu saniye.
Burak Yılmaz moda. Anne! Teyze ne yapıyorsun teyze ya?
Teyzenin sakalları benden çok. O geldi.
Ne oldu? O ne o ne? Bunlar ne lan?
Ne?
Bir şey diyeceğim. Neden hep işte samanlık, ot?
Oraya çekiyor çünkü.
En sakin, sessiz yere çekiyor değil mi?
Hayır.
Yok, ger gerçekte de bunu dinlesen zaten.
Hocalar. Tamam tamam sen söyleme de. Arkadaşlar hep ne bileyim hocalar bu filmlerde en sonunda hep sahnede bir kare ta
Boş bir alana çekiyorlar genelde.
taşlı bir ne bileyim ne deniyor ona, koyunların kaldığı yer.
Çünkü bak bu açıklanmış
Ağır.
Ha, ağır.
açıklanmış bir şey çünkü.
Pisliğe çeker kanka genelde.
Hep oralarda yaparlar.
Samanlarda niye fare gezer o zaman?
Sen hep kapalı
Ya ben bunları izlerken nefesim kesiliyor yemin ediyorum. Ama gerilmeyi seviyorum ben.
Uy tüylerim ürperdi. Şuna bak. Şuna bak bak.
Oy.
Aa, Hülya.
Bu da Dabbe.
Hülya. Evet, Hülya.
Ya Dilek yine mi ya?
Aa, Dilekmiş, Hülya nereden çıktı?
Hadi yatalım hayatım.
O ne? O ne? Ne oluyor orada? O ne ki? Ne oluyor şu an ya? Yemin ediyorum altı dakikalık videoda dört kilo verdim ya.
Diğer diğer sahneye geçelim.
Vallahi ben böyle kilo veririm ha.
Tabii.
Allah çarpsın. Arkadaşlar altı dakikalık bir tane video. Bu da on dört dakika.
Siccin tüm korku filmlerindeki en korkunç sahneleri izleyeceğiz Tapım.
Siccin. Komple Siccin galiba bu. Değil mi?
Aynen. Sicilden sana.
Korkmuyorum.
A few moments later.
Ay! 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 Ben bir şeyler deniyor.
Evet.
Arkadaşlar bu piç korkmamak için <laughs> korkmamak için
Sen niye bana sallıyorsun?
Doğru söyle,
Evet.
bana bakıyor, ona bakıyor, aklına komik bir şeyler düşünüyor.
kasıyorsun değil mi? Hayır, bugün kendini çok kasıyordu.
Evet, o da var.
Uh!
Aa, o çocuk işte.
beş D bile korkutuyor beni ya.
Ana! Metin değil mi lan bu?
Ee, Çukur Metin.
Abisi.
Ben hiçbirini hatırlamıyorum.
Sus abi. Oh!
Bismillah, bismillah, bismillah. Orhan sen ne yaptın? Orhan sen ne yaptın Orhan?
Bu kız işte.
Yeter bence ya. Yok yok yeter şu an.
Bekle dur.
Şu, şunu izleyelim. Ben bunu çok merak ettim.
Tamam.
üç dakika zaten.
Bu zaten cin film değil galiba. Çocuklar sayma sana yama.
Onu senin başından kovacağım. Seni hür bırakacağım Allah'ın izniyle.
Niye alt yazı var?
Ama nenenin senden bir isteği vardır.
Ben de merak ettim.
Bu işin sonunda şartını kabul edeceksin, soru sormayacağım. Kabul mü?
O nasıl göz ya?
Senin peşine takılan, öte yandan o karanlık yerden çıkıp gelmiş. O çocuk var ya, hani senin kederine sebep olan çocuk. Ama bu eve giremez. Benden ve yanımdakilerden korkar. Yanımdakiler iyi huyludur. Onlardan korkma. Ama o dışarıdaki, işte onun gözü sendedir. Her daim görünürse korkmazmış. Daha evvel ufakmış. Ama sen ondan korktukça o daha da büyür. Korkmayacaksın.
Nasıl korkmayayım teyze, gözünü seveyim.
Dur bir be.
Bak sıkıntı yok.
Şimdi yatalım. Çok yoruldum. Öfkesinden çok yoruldum.
Saldırmaya çalışıyor şu an çünkü.
Ay, oğlum bu nasıl bir sahne lan?
Yemeye çalışıyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Korkmaktan çok gerildim lan. Kadın ne güzel anlattı. <clears throat> Ay, vallahi bu kadar. Arkadaşlar ben daha fazla dayanamayacağım. Yeter. Zaten bunları biz filmleri daha önce izlemiştik pandemide. Ama sahneleri ben genelde şöyle izlediğim için. <laughs>
Kanka sen hiç izlem sen hiç izlemediğin için o direkt.
Şöyle izlersen.
Hani şöyle falan da değil.
Abi ben direkt sıçıyorum ya. Ya yapma ya. Videoyu kapat, videoyu kapat, videoyu kapat. Korkutma beni. Hemen ışığı açacağız zaten videoyu kapattıktan sonra.
Evet arkadaşlar, yorum like atmayı unutmayın. Abone olun videoya. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Abone özellikle.
Abone. En sevdiğim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Böyle dediği gibi böyle videolar gelmesi. Yorum, abone, beğeni fazla bir şey değil. Ekrana basıyorsunuz ya. Ekrana dokunuyorsunuz. Bu kadar zor bir şey değil.
Kaydı.
Şuraya bir yere
<laughs> Şuradan buradan bir yerden.
Video.
bırakıyoruz, oraya bir yere bırakıyoruz.
Bir dakika. Videoyu durdurup büyük ekrandan çıkıp aşağıda abone ol, like at.
Kapat kapat. Bye.
Bunları yaparsanız çok memnun oluruz ve seviniriz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Aç şunu aç.